Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu, aracınıza L P G işli değilse bunu nasıl işletebilirsiniz? Ee, aracınıza L P G'yi işletmezseniz ne olur? Bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi ben aracı aldığımda L P G üstüne işli değildi. Şurada yakıt cinsinde sadece benzinli yazıyordu. L P G işli değildi. Ben aldıktan sonra işlettim. Bu sebeple e, izlemeniz gereken yolu yakın zamanda yaşadığım için biliyorum ve bunu da sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi aracınızda L P G işli değilse, araca yeni L P G taktırdınız ve bunu işletecekseniz ya da e, aldığınız araçta L P G işli değil, siz ruhsata işletecekseniz bunu nasıl yapacaksınız onu anlatalım. İlk önce L P G'yi eğer ki siz taktırdınız ve ruhsata işletecekseniz, L P G'yi taktırdığınızda size e, aracınıza uygun çizim ve faturası olacak şekilde belgeler verecekler arkadaşlar. Bu belgelerle birlikte e, araç muayene istasyonuna gideceksiniz. Yani muayene sırası olduktan sonra araç muayene istasyonuna gideceksiniz. Muayene istasyonunda bu belgeler ve bu e, çizimler kontrol edilecek. Aracınızda takılan L P G sistemi kontrol edecek. Belgede yer alan numaralar, e, seri numaralarıyla e, takılan tanktaki ve beyindeki seri numaraları karşılaştırılacak arkadaşlar. Bunlar karşılaştırıldıktan sonra e, eğer ki herhangi bir sıkıntı yoksa size bir evrak verecekler. Bu evrakla birlikte e, notere gideceksiniz. Notere gittikten sonra bu evraklar tekrar e, incelenecek arkadaşlar. E, size muayene istasyonundan verilen evraklar işlenecek ve ruhsatınız değişecek. Yeni ruhsatınız da benzinli ve L P G'li yazacak arkadaşlar. Bu şekilde aracınıza, ruhsatınıza e, L P G'yi işletmiş olacaksınız. Eğer ki aldığınız araçta L P G işli değil, siz işleteceksiniz bu L P G'yi. Yine e, bu L P G'yi takılan yerden bu sefer sizin adınıza, diğer eğer ki fatura kesilmişse diğer arkadaşın adına bu ruhsatı işletemezsiniz arkadaşlar bu L P G'yi. L P G'nin faturasının sizin üstünüze, işlemlerinizin sizin üstünüze yapılmış olması gereken evrakları almanız gerekir. Ben şöyle yaptım. E, aracı satın aldım. Satın aldığım kişi ve L P G'yi taktırdığı firmayla görüştüm. E, benim muayene zamanıma yakın sürede bana şey kestiler. Faturasını ve evraklarını o zamana benim adıma kestiler. E, L P G'yi taktıran arkadaş bu evrakları yaptırmamıştı. Ben yaptırdım, konuştum arkadaşlarla, bana yaptılar. Muayeneye giderken L P G'yi de işlettim arkadaşlar. Siz de bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi işlemeniz gereken yol evraklarınız olacak. Muayene istasyonuna gideceksiniz. Oradan da notere gidip ruhsatınızı çıkartacaksınız. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. İşlemler çabuk bitiyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Aracınıza L P G var ve siz bu L P G'yi aracınıza işletmezseniz E, aracınız muayeneden geçmeyecektir arkadaşlar. Bu sebeple L P G'li olan araçlarda L P G ruhsata işlenmesi zorunludur. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.